Boom. Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, aka İbofesör, aka dünyanın en seksi adamı. Konuya girmeden önce sizlere bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Bunu zaten siz biliyorsunuz. Artık bilim de kanıtladı ve toplum da kabul etmeye başladı. Ben dünyanın en seksi adamıyım. Bundan kaynaklı gerek erkekler olsun gerek kadınlar olsun, İbofesör biz senin kadar yakışıklı olabilir miyiz? Biz senin kadar güzel olabilir miyiz? Biz senin kadar seksi ve çekici olabilir miyiz? Olamazsınız. Gerçekçi olalım dostlar. Böyle bir şeye ulaşamazsınız. Ha şunu söylersiniz bir erkek olarak, İbofesör ben işte Brad Pitt kadar, Johnny Depp kadar yakışıklı olabilir miyim? Tabii ki olabilirsiniz. Bu gerçekçi bir hedef. Veya kadın olarak ben Angelina Jolie kadar veya Barbara Palvin kadar, bu arada bu ikisi benim eski manita bu arada ikisi de. Her neyse, bunlar kadar güzel olabilir miyim? Olabilirsiniz. Bunlar gerçekçi hedefler. Ama işin içerisine beni koyduğunuz zaman böyle bir şey imkansız dostlar. Ben dünyanın en seksi, en atletik, en estetik, en karizmatik, en egoist, en narsist pisliğiyim. Bundan kaynaklı beni işin içerisinde karıştırmayın. Biz konumuza geçelim dostlar. Kendimden bahsetmeyi hiç sevmediğimi biliyorsunuz zaten. Ben dünyanın en mütevazı adamıyım. Sizlere estetiğe ihtiyaç duymadan, makyaja ihtiyaç duymadan, Instagram filtrelerine ihtiyaç duymadan, saçma sapan açılara ihtiyaç duymadan nasıl daha güzel, daha yakışıklı, daha estetik, daha çekici görünebileceğinizle ilgili bir tane doğal, hızlı yol göstereceğim. Nedir İbofesör? Dostlar, vücut yağ oranınızı aşağıya çekeceksiniz. Vücut yağ oranınızı aşağıya çektiğiniz zaman zaten temel olarak vücut yağ oranınız düştüğü için fiziksel olarak daha iyi görüneceksiniz. Ama sadece fizikselde kalmayacak bu. Yüz hatlarınız da daha iyi görünmeye başlayacak. Daha çekici görünmeye başlayacaksınız. Peki yağ oranınızı aşağıya çekinden kastım ne? Çünkü sıfıra kadar çekemezsiniz yağ oranınızı. Bir sınır belirlememiz gerekiyor. Erkeklerde %10, %15 yağ oranı, kadınlarda ise %20, %25 yağ oranı sınırları bizim hem fiziksel hem de yüz hatları olarak en çekici göründüğümüz yağ oranı sınırı olacak. Neden bu yağ oranlarında daha çekici olduğumuzu açıklamaya geçmeden önce size birkaç tane örnek göstermek istiyorum. Şimdi bunu söyledik ama gerçekten de böyle bir şey var mı diye soracak olursanız örneklerle açıklamak istiyorum. Öncelikle bir erkek üzerinden örnek vereceğim, sonra da bir kadın üzerinden örnek vereceğim. Hiç olmazsa aklınızda bir şeyler canlansın diye. Sizleri Christian Bale ile tanıştıracağım. Bu adamı izlediyseniz duymuşsunuzdur. Adam kariyeri boyunca hem çok zayıf rollerine geldi, yağ oranının çok düşük olduğu rollere geldi. Hem işte %10, %15 arası rollere geldi benim bahsettiğim. Hem de yağ oranının çok yüksek olduğu şişman rollere geldi. Bu adamın bu rollerde yüz hatlarına bakarsanız, yüzündeki değişimine bakarsanız farkı zaten fark edeceksiniz. Şimdi sizden istediğim şey şu. Bu yüz değişimlerine baktınız. Yüzleri yan yana getireceğim 3 tane fotoğraf olarak ve hangisinin daha çekici göründüğünü söyleyin, yorumlara yazın. Ben söyleyeyim hangisinin daha iyi göründüğünü. Ortadaki. Neden ortadaki daha iyi görünüyor? Birinciye baktığınız zaman yağ oranı çok düşük olduğu için sağlıksız görünüyor. Sağlıksız göründüğü için yüz hatları elmacık kemiği ne kadar belirgin görünse bile o kadar çekici gelmiyor bize.
Üçüncüye gittiğiniz zaman, çok yağlı olduğu adama gittiğiniz zaman tekrardan çok sağlıksız görünüyor. Zaten yüz hatlarına baktığınız zaman o kadar da çekici görünmüyor. Ortaya geldiğimiz zaman hem işte yüz hatları belirgin, kemikler belirgin, elmacık kemiği, çene kemiği belirgin, hem de sağlıklı, güçlü bir görünüşe sahip, maskülen bir görünüşe sahip. Bundan kaynaklı ortadaki adam çok daha çekici. Size ne demiştim? %10, %15 yağ oranlarında geldiğiniz zaman daha çekici görüneceksiniz bir erkek olarak. Zaten bu adam da burada aşağı yukarı %12, %13 yağ oranlarında. Gelin bir de kadın örnek vereyim sizlere. Sizleri Türk bir oyuncuya götüreceğim. Hande Erçel'e götüreceğim. Bu kadının ilk rolüne baktığınız zaman, ilk görünüşüne baktığınız zaman biraz daha yağ oranı yüksek. Ya şundan bahsedeyim. Kadın kötü görünüyor demiyorum. Sadece yağ oranı diğer rollerine nazaran daha yüksek. Oysa ki kadın hala güzel ve çekici görünüyor yani. Burada bir sıkıntımız yok. Sadece söylediğim gibi diğerlerine göre kıyaslıyorum. Burada biraz daha yağ oranı yüksek. %20, %25 civarından biraz daha yüksek. Verdiğim o aralıktan biraz daha yüksek. İkinci rolüne geldiğimiz zaman yağ oranını epey bir düşürmüş. Daha atletik, daha estetik, daha çekici görünüyor. Bunu fark ediyorsunuzdur zaten. Daha sağlıklı görünüyor. Üçüncü rolüne geldiğimiz zaman artık bir deri bir kemik olmuş durumda. Artık biraz daha böyle sağlıksız duruma geçmeye başlamış durumda. Çok zayıf yani. Peki bu vücut formlarında yüzü nasıl görünüyor diye soracak olursanız yakından çektiğimiz, yakından çekilen birkaç tane fotoğrafını şöyle göstereyim sizlere. Görüyorsunuz, değişimleri görüyorsunuz. Üçünü yan yana getireceğim tekrardan bu fotoğrafların ve baktığımız zaman size hangisi daha çekici geliyor? Tekrardan ortadaki daha çekici geliyor. Neden daha çekici geliyor? Biraz önce bahsettiğimiz noktaların aynısı. Baştakine gittiğimiz zaman yüzü çok yuvarlak, çok yağlı, her ne kadar çok sağlıksız görünmese de çok çekici görünmüyor. Ortadakine geldiğimiz zaman fark ediyorsunuz, daha böyle canlı, daha sağlıklı, yüz hatları belirgin, daha çekici görünüyor. Üçüncüye geldiğimiz zaman bir deri bir kemik olmuş durumda. Yüz hatları çok böyle düz bir hale gelmiş durumda. Biraz daha sağlıksız bir görüntüye sahip. Bundan kaynaklı ortadaki tekrardan bahsettiğim %20 ile %25 yağ oranları civarında en sağlıklı halini, en çekici halini görebiliyorsunuz dostlar. Bu verdiğim sadece iki örnekti dostlar. Örnekleri çoğaltabiliriz. Çağatay Ulusoy'u örnek olarak verebilirim. Serenay Sarıkaya'yı verebilirim. Ondan sonra Kıvanç Tatlıtuğ'u verebilirim. Hadise'yi verebilirim. Gider uzar da uzar bu örnekler. Değişimleri zaten görüyorsunuz. Yağ oranı düştüğü zaman belli bir seviyeye, erkeklerde %10, %15, kadınlarda %20, %25 civarına çok daha iyi bir, çok daha çekici bir hem yüz hatlarına hem de fiziksel görünüşe sahip oluyoruz. O yüzden estetik yapmadan önce, bu makyajlara bir sürü para harcamadan önce uzun vadeli bir şekilde sürekli koruyabileceğiniz ve daha güzel görünebileceğiniz tek yöntem olan yağ oranınızı aşağıya çekme yöntemini denemenizi tavsiye ediyorum. Bu doğal yöntemin şöyle de bir faydası olacak dostlar. Siz estetik yaptığınız zaman belki tamam an içerisinde güzel görünüyor olabilirsiniz ama sallıyorum %20 yağ oranındayken estetik yaptınız. Çenenize işte bilmem botokstur, detokstur, anasının metoksudur. Bunları yaptınız.
%15 yağ oranına indiniz, tuhaf bir görüntü olacak. Veya yağ oranınızı yükselttiniz, %30'a çıktınız, tekrardan tuhaf bir görüntü olacak. Çünkü yüzünüz %20 yağ oranındayken estetik yapıldığı için %25 yağ oranına çıktığınız zaman, yağ oranınız biraz daha yükseldiği zaman tuhaf bir görüntü alacak yüzünüz. Yani ilk başta yaptığınız kadar iyi görünmeyeceksiniz. Hatta bulunduğunuz yağ oranını sürekli korusanız bile insanlar baktığı zaman fiziğinizle orantılı olmayan bir yüzünüz olacak. Bu doğal olmadığı fark edilebilecek bir şey dostlar. Bundan kaynaklı her ne kadar yüzünüz iyi görünse de doğal olmadığı fark edildiği için sizin çekicilik seviyenizi aşağıya çekecek. Doğal bir şekilde yaptığınız zaman bunu, yağ oranınızı düşürdüğünüz zaman vücut bu yüz hatlarını, bu deriyi zaten kendisi doğal bir şekilde ayarladığı için estetiğinizi koruyacaksınız. Doğal olmayacak, absürt görünen hiçbir şey ortaya çıkmayacak. Daha güzel, daha doğal, daha çekici görüneceksiniz. O yüzden diğer yöntemlere girmeden önce, estetiğe, makyaja, filtrelere, doğal dışı görünmeye girmeden önce doğal bir şekilde yağ oranınızı düşürün ve ne kadar iyi göründüğünüzü fark edin dostlar. Bu yöntem hem erkek olarak hem kadın olarak sizi karşı cinse karşı daha etkileyici, daha çekici gösterecek. Bunun sebebi erkek olarak dostlar, yüz hatlarınız belirginse, yağ oranınız düşükse birincisi zaten sağlıklı görüneceksiniz. İkincisi daha maskülen, daha sivri, daha böyle güçlü görüneceksiniz. Baskın görüneceksiniz. Kadınlar zaten bu özelliği çekici buluyorlar. Kadınsanız ise yağ oranınız düşecek. Tekrardan yüz hatlarınız belirgin olduğu için daha çekici görüneceksiniz. Hem de biraz daha feminen görüneceksiniz. Güzel görüneceksiniz, simetrik görüneceksiniz. Erkeklerin ilgisini çekeceksiniz. Sağlıklı görüneceksiniz. Bu en önemli madde dostlar. Diğer saydığım maskülenlik, güzel görünme falan biraz daha geride kalıyor. Sağlıklı görüntü karşı cinsin size etkileyici bulabilmesi için en önemli özellik. Bu da zaten erkekler için %10, %15 yağ oranı, kadınlar için %20, %25 yağ oranıydı dostlar. Bu yağ oranlarında indiğiniz zaman hem çekici, hem güzel, hem daha hatlı, hem estetik görüneceksiniz dostlar. Peki bunu anlattık. Nasıl yağ oranımızı aşağıya çekeceğiz? Dostlar temel bir şey istiyorsanız az yiyeceksiniz, çok egzersiz yapacaksınız. Şu an bulunduğunuz, yediğiniz miktardan daha az yemek yemeye başlayacaksınız. Yavaş yavaş düşürün ve bulunduğunuz egzersiz aktiviteden biraz daha fazla aktivite yapacaksınız. Sallıyorum, normal hayatınızla uğraşıyorsunuzdur. Artık günde yarım saat 45 dakika yürüyüşe çıkın veya spor salonuna girin, haftada 3-4 defa spor yapın. Zamanla arttırın bunu. Zamanla yediğiniz yemeği de yavaş yavaş azaltın. Yağ oranınız yavaş yavaş düşecek. Yavaş yapmanızı istememin sebebi şu. Hızlı düşerseniz kontrol edemezsiniz. Yani size bir aralık söyledim değil mi? %20, %25 yağ kadın için, %10, %15 yağ erkek için. Siz birden düşerseniz çok fazla aşağıya düşebilirsiniz ve yüzünüz biraz daha kötü görünmeye, işte gözaltı mor görünmeye, biraz daha kuru görünmeye başlarsınız. Bunu istemiyoruz. Yavaş yavaş düşün. Şimdi bazıları %20'de çok güzel görünürken bazıları %25 civarında, kadınlardan bahsediyorum, daha güzel görünecek. Erkeklerde %10'da çok güzel görünenler varken bazıları %15 civarında daha güzel görünmeye, daha yakışıklı görünmeye başlayacak. O yüzden bu sınırı yavaş inerken kendiniz göreceksiniz. 15'te daha yakışıklı görünüyorsanız orada kalın.
Onda ya daha yakışıklı görünüyorsanız orada kalın. Sadece bu aralığı kendiniz seçeceksiniz dostlar. O yüzden yavaş yavaş inin. Detaylı bilgi istiyorsanız nasıl kilo vereceğim, nasıl antrenman yapacağım diye bunlarla ilgili birçok video çektim dostlar. Kanalımda oynatma listeleri var. Beslenme ile ilgili kendi diyetisyenin ol oynatma listem var. Beslenme ile ilgili bilmeniz gereken her şey, soru işaretlerinin cevabı. Orada gidin izleyin. Linki aşağıya bırakırım. Ondan sonra antrenman ile ilgili bilmeniz gereken herhangi bir şey varsa, aklınıza soru işareti varsa bununla ilgili de bir oynatma listem var dostlar. Antrenman Ansiklopedisi adı altında gidip o oynatma listesinde izlerseniz antrenman ile ilgili de aklınızda hiçbir soru işareti kalmaz dostlar. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.